Ablam yok mu?
Bakkala gitti şeker almaya.
Hı.
Hasret, otur istersen bir çay vereyim sana. Nasıl geçti okul?
İyi.
Bence doğrusunu yapmışsın. Seni en iyi o tanıyor.
En çok da o bağırıyor.
Bir şey mi oldu ki?
Konuşmak istemiyorum.
Biz ne zaman konuşacağız Hasret? Ne zaman anlatacağız birbirimize her şeyi? Ben senin başından geçen en ufak, önemsiz ayrıntıları bile dinlemek istiyorum. Sense hala mesafelisin. Bir yabancı ile konuşuyormuş gibi davranıyorsun.
Benim için hala bir yabancısın.
Hasret, ben senin annenim. Sana daha yakın olabilmek için hayatımı değiştirdim. Buraya geldim. Ne olur artık barışalım. Yeterince zaman kaybetmedik mi?
Çok daha fazlasını kaybettik.
Yeniden yapabiliriz. Hiçbir şey için geç değil. Sen sadece bana bir adım at.
Bunu ne sen ne de ben çözebiliriz. Zamana ihtiyacımız var.